Sabahın ilk ışıkları yine Kerim kardeşim. Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Kerim kardeşimle çok güzel bir açılış yapacağım. Vallahi bir şeyler aldın Kerim'im.
Ha, aldım. Güzel de kalama alıyor yani. Maşallah.
Sabahın ilk balığı mı?
Sabahın ilk balığı.
Hadi bismillah, güzel bir tralsa hoşuna mı gider?
Hoşuma gider.
Yemin et.
Abi. Bak kafa vuruyor bir de ya.
Allah Allah.
Utanmaz ya.
Takım bilgisi verelim. Daiwa iki bin makinesi. Seviger beş on dört kamışı. sıfır nokta sıfır altı milim ip var. on beş gram Major Craft jig para. Her zamanki gibi efsane.
Ve, us ve ustası var burada. Kerim Usta.
Vay. <laughs> Ben de ne diyor diyorum.
Onu söylemeyi unuttum bak bacanak.
Faruk kardeşim de hemen yanımda. Ama daha yeni başladık. Yeni attık.
Bacanak palaz geliyor gibi ya.
Bir çıkar bakalım. Dev bir tral.
Palazımıza bak.
Dev bir palaz. Ama bunu sana sabahın, şimdi bunu salarsak kanka. Hoppa. Hadi bakalım. Yapılacak görevi biliyorsun kardeşim. Bak bunları buraya niye aldık kardeşim bak. Yeni teknemizde. Şimdi sen bunu belki bırakırsan Allah sana devini nasip etmez mi kardeşim?
Aa, hadi inşallah bacanak.
Bekle. Bekle. Şu jikini, jikini bir sağlam al kardeşim. Sabahın ilk saatleriyle R F ile çok güzel bir kuzu palazı aldık. Tabii ki de ne yapıyoruz?
Salıyoruz.
Gelecek nesil için ve büyü de gel diyoruz. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hop. Aslan parçası seni. Tebrik ederim kardeşim.
Ne demek abim?
Haydi bakalım, rast gelsin. Kerim yine iş başında. Bizde balon olmaz birader dedi.
Evet. Bizde balon olmaz.
Dedi ve kaldır. Kaldır al. Of. <laughs> Onun ne işi var oğlum? Sarı turnaya bak. Hey.
Bacanak lazım o bana ya.
Tamam. Livar hazırlıyorum sana. Livar kamera adam görsün. Balıkçı görsün. Aldık arkadaşlar. Of güzel, çok güzel balık girdi arkadaşlar. Güzel. Sen de alacaksın şimdi. Sen de alacaksın Kerim. İyi çalış. İyi çalış. Devam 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 devam. Sal bir daha, sal bir daha, sal bir daha.
<gasps> İstavrit. Ben tral sandım. İstavrit'in boya bak. Bu ne istavriti? Azman Azmanosinia. Çapar ile.
Ee, bir iğne vurdu, bir şey yaptı da.
He.
Makinalar gelecek yukarıya, başında olman lazım.
Çapar ile aldım arkadaşlar.
Ee, bir bak da duruma. Ne o?
Kral.
Tral mı?
Yardım et. <laughs>
O.
Şeyin gelişi gördün mü Kerim'in? Kerim'in gelişi gördün mü?
<laughs>
Arkadaşlar bir yemlik bulduk ama bakalım çaparı indiriyorum şimdi. Kolyoz gibi tahmin ediyorum ama. Evet, sürü, sürü girdi, aldık.
Oo gençler.
Kopart, kopartan da of. Of. Kalam alıyor. Hey. Geliyor, geliyor. Günün yemlikleri geliyor. Yavaşlayın bak. Dur. Dur. Oğlum o. Kaldır. İşte bu. Çok güzel.
Anladım. Geç lazım.
O da düştü.
Ee,
Nasıl boyut lan bunlar?
tamam bacanak. Tamam.
Tamam bırak.
Tamam, vinç lazım.
Evet arkadaşlar, meramıza geldik. Kerim'im.
Evet.
Yemliklerimizi tuttuk. Şöyle. İki tane sarı turna, bir tane istavrit, üç tane kolyoz ama kolyozlar yok. Bakalım önce canlı deneyeceğiz. Daha sonra balık var veya yok, akıntıya da bakacağız. Çünkü e, bu aralar akıntı, dip akıntı çok fazla. Bakalım nasip. Daha sonra fişe döneriz. Hemen şöyle takım bilgisi vererek ava başlayalım. Aveti kullanacağım. Game Type J Slow üç yüz gram kamışım. Bakalım neler olacak diyoruz. Hemen melek gözlerimizi de getirelim. Şöyle dört yüz elli gram bir melek gözü. Yeni teknemizin tanıtım videosunu da yapacağım inşallah. Güzel bir video olarak. Şöyle gördüğünüz gibi her zaman arkası üçlü tekli iğne. Her videoda belirtmek istiyoruz çünkü yeni yeni e, abonelik yapan arkadaşlarımız geliyor. Onlara da bilgi verelim. Kolyozun büyüklüğüne bakın. Dev. Bakalım. Bu dev bize Nasıl bir balık getirecek? İzleyeceğiz, göreceğiz hepimiz. Hadi bakalım. Rast gelsin. Boya bak.
E şimdi bunu nasıl alıyor?
Sanırsın barakuda. Heh. Şöyle taktık bakalım. Haydi rast gelsin ha. Haydi bakalım rast gelsin. İçime mi doldu lan?
Evet Uğur'cum.
İçime doldu kanka.
Vallahi öyle. Bacanak ya.
Of.
Nasıl?
Güzel balık. Niye kalama veriyor ki? Aldık be.
Helal be Uğur'cum. Canlı yapıyor mu böyle?
Yap. Ah. Yeni teknemizin ilk balığı. Oo. Güzel. Ah. Ah. Kardeşim. Dövüşçü ha.
Kuzu kuzu.
Aldı mı? Allah. Ne oldu? Elini tut, elini tut. Tam kameraya al, kameraya. Kameraya al, şunu da al, şunu da al.
Bir bastı bir bastı.
Gördüm. Sarı turnaydı ya kanka. Bir de onun üçlü kısa geldi ona.
Aynen.
Büyük ihtimal balığa bastı.
Yüzde yüz. Aynen.
Aynı senaryoyu yaşıyoruz ha.
Ayna yaptı.
Oğlum. Oğlum çok da büyük değilmiş. Hı. Beni patlattı ya. üç yüzden almış. Salına salına. Gel yanıma. Dur deli. Dur. Ah, çok güçlü dama. Of. Parmağımı kıracak içeride. Yes be. Huh. Çok güzel be.
dört kiloluk. dört, beş, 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 altı.
Yok beş, beş altısı var. Güzel.
Maşallah.
Ah. Oh. Şöyle gördüğünüz gibi yeni teknemizin ilk balığı. Çak bakayım kardeşim. İşte bu. Ava devam. Haydi bakalım rast gelsin. Uzun zamandır balıkla dövüşmediğimden hamlamışım. Şimdi hemen Şimdi hemen dev kolyozu yine indireceğim. Hadi bakalım rast gelsin. Kerimi.
Yapma ya, yine mi titreyeceğim ya?
Uuu. <laughs> Sen yeniden başladık oğlum ha.
Yine başladık bacanak.
Yemin et. Haydi Kerim. Ah aldı. Aldı, aldı.
Helal be. Uğur abi de aldı.
İkimiz de aldık. Kerim şuraya gelsene. Balıkların öp burnuna. Balıkları kalktır arkaya. Şu an ikimiz de savaşıyoruz. Görüntü nasıl bilmiyorum ama daha güzel yapmaya çalışıyorum görüntüyü. Aynı anda. Ah!
Ah. Uh! Kerim nedir durumun?
Ha?
Durumun ne? Seninki de basıyor.
Oo.
Oğlum bunlar dolaştı mı Kerim?
Bulaşmıyor abi.
Ah! Oğlum sen nesin ya? Uh! Ah! Yes! Uh! Nedir durumun?
İyi.
Geldi mi?
Yok. Gel. O aynısı var abi ya.
Ne?
Aynı boyut.
Ah! Uh! İşte bu be. Double be. Ah! Kerim bitti. Ulan kamışlığı gevşetti bu. Ah! Ah! Allah'ım. <laughs> Öldük.
Kerim durumun ne?
İyi.
Onu sormuyorum. Yaklaştı mı?
Yaklaşıyor.
<laughs> Vallahi bittik ya. Ah.
<laughs>
Yardım edemiyoruz birbirimize. Vallahi bittik. Oh. Oh. Hala basıyor mu? Oh. Allah'ım. <laughs> Kerim ben bittim. Ah. Dinlenemedik ki. Basma lan ya. Gözünü seveyim kanka ya. Ah.
Dur abi.
<laughs>
Yardım.
Geldi mi? <laughs> Oğlum mayfadık lan. Oh. Oğlum mayfadık tam. Seninki geldi mi?
Yok.
<laughs> Biri bize yardım etsin. Oğlum benim makine gevşedi. Yuvasından. Oh. Oh. Kerim.
Ha?
Geldiği zaman sen bekleyeceksin ha.
Güzel.
Benimki de yaklaştı, ben alayım. Ha benimki geldi. Sen bekle biraz. Yavaş al ya. Oh. Ya. Uhu. Dev dev. Kerim şuna bak.
Oo.
Tutamıyorum. Üçlü kopmuş.
Olmuş.
Kopmuş. Ah! Yes be! Huh! İşte bu.
Geldi mi? Bekle. Hayır. Çek. Çek. Arkadaşlar çok güzel bir tane aldım. İşte burada. Oh. Şimdi Kerim'de.
Koptu.
Aa! Gitti mi?
Ha o kadar uğraş boşuna mı ya?
Gitti mi gerçekten?
Ya.
Oh. Yapacak bir şey yok kanki. Çak. Efsaneydi efsane. Oh. Şuna bakın. Oh. Çok iyi be. Haydi bakalım. Oh! Avı bitiriyoruz. Çok iyi. Herkese rast gelsin. Yine Kerim kardeşimle birlikte efsane bir avın sonuna geldik. Yeni teknemizde ilk avımız.
Aynen öyle.
Kerim'le yapmak istedim.
Nasipli oldu çok şükür.
Aynen efsane. Arkamızdaki manzara zaten anlatılmaz. İkimizin çektiği.
Aynı anda.
Yani gerçekten biri yardım etsin diye dua ettik. İnşallah daha güzel avlar kardeşimin botunda da olur. Az kaldı.
İnşallah. İnşallah.
Ee, kayıt sırasında şu anda. Kaydettirdikten sonra da denizlerle buluşacak. Bütün eksikliklerini tamamladık. Sadece montajı da kaldı. Teşekkür ederim kardeşim.
Ne demek her zaman.
Vallahi yine yine seninle yine efsane bir av oldu ha.
Çok şükür.
Çok şükür.
Nasibimiz yolunda.
Vallahi Allah nasip ederse kalbimiz temizliğine, gönlümüzün temizliğine gittik bir av yaptık.
Aynen öyle.
Efsane oldu. Daha ileri sizlere nasip olsun diyorum. O zaman bir dahaki aksiyon dolu efsane videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.